Konusu. Biz dünyada et, beyaz et üretiminde dünyada altıncı sıradayız.
Sıralamada altıncı sıradayız şu anda.
Yumurtada kaçıncıyız?
Şimdi Türkiye yumurta ihracatında dünyada üçüncü, beyaz ette de altıncı. Tabii zaman zaman beş oluyor, yedi oluyor, dönem dönem değişebiliyor. Ama ülkemiz tavukçuluk üst seviyede bir ülke. Üretimde üst seviyelerdeyiz, ihracatta üst seviyedeyiz fakat damızlıkta yüzde yüz dışa bağımlıyız.
Yüzde yüz dışarı bağımlıyız.
Evet, yüzde yüz dışa bağımlıyız.
Sözünü kestim biraz evvel. Yani bunu da yani bu kadar güçlü bir ülke olmamıza rağmen, ihracatta bu kadar güçlü ülke olmamıza rağmen biz ama <laughs> damızlık, yani üretimde onlar bize damızlık kestiği anda biz ihracat falan da yapamayız.
Şimdi bizim, evet, şimdi bizim yerli hibrit türlerimiz de var.
Kendimizi bile besleyemeyiz.
Ee, Ankara'da e, Tavukçuluk Araştırmaları Enstitüsü var. Bu devletin bir kurumu. Burada geliştirilen Atak, Ataks ve Atabey isimli yerli hibrit yumurtacı türlerimiz var. Son dönemde de Anadolu T diye hibrit bir etçi bir ırk e, yetiştirildi. Fakat bunlar henüz endüstriyel e, sektörde, endüstriyel sektörde kabul görüp yaygınlaşamadı maalesef ki.
Seviyeye gelmedi. Onun sebebi acaba büyüme hızlarının az olması ya da e, rasyo, yani yem büyüme rasyosu mu uygun gelmiyor?
Ya tabii birçok etken var. E, bu
Nedir yani?
tabii karlılık açısından düşünüyor endüstri e, işi yapanlar. E,
Evet.
karlılık açısından düşünüyorlar. E, tabii bunun birçok farklı etkenleri, nedenleri söz konusu. Bu apayrı bir tartışma konusu. E, buna daha geniş bir perspektiften bakmak lazım. Şu an evet.
Farklı bir e, dönemde bunu belki konuşmak lazım.
Ama şunu şunu dile getirmek istiyorum.
Evet.
Bizim yerli ırklarımız bizim coğrafyamıza, bizim iklimimize adaptasyonu olan hayvanlar.
Evet.
Bizim yerel bölgemizdeki hastalıklara dirençli hayvanlar, yaşam güçleri kuvvetli hayvanlar ve bu hayvanlar safkan hayvanlar. Yani kendi genetik özelliklerini yavrularına aktarabilen hayvanlar. Dolayısıyla şimdi dünyada küresel ısınma diye bir gerçeklik söz konusu.
Evet.
Küresel ısınmayla bakın pandemi dönemleri yaşadık, daha başka sıkıntılar yaşanabilir. Dolayısıyla yerli ırklarımıza bir an önce sahip çıkıp bunların koruma kolonilerini kurup bunların entansif anlamda verimliliğini geliştirip belki de üretime katmamız gerekiyor. Dışa bağımlılığımızı azaltmamız, bu anlamda da bağımsızlığımızı kazanmamız bence ulusal bir mesele. Hiç atlanmaması gereken çok önemli bir konu.
Vallahi çok önemli bir konuya e, değiniyoruz. E, zaten burada çok değerli izleyicilerimiz var. Bizleri izliyorlar ve e, çok memnun oldular böyle değişik bir konuyu aldığımız için. Gerçekten yerli ırklarımız önemli.
Huzur bulmak için, doğaya doğaya gelmek için geliyorlar. Fakat geldikten sonra ilk yaptıkları şey, hep herkesi demiyorum ama bazılarının ilk yaptıkları şey şikayetçi olmuyor.
Evet.
Yani bunda bilmiyorum, bu
Bu konuda hobi camiasının ciddi bir mağduriyeti söz konusu. Ee, şimdi evinin bahçesinde, kendi kümesinde müstakil olarak bu hobiyi yaşamaya çalışıyor. Fakat horozun ötüşünden yan komşusu rahatsız oluyor, şikayette bulunuyor ve zabıta gelip hemen e, tutanak tutuyor, süre veriyor. Şu kadar süre içerisinde kümesini yıkacaksın, kümesini kaldıracaksın. Yani baktığın zaman hayvan refah standardını maksimum manada gözetmiş, kimseye bir zararı yok. Yani kendi çapında hobisini yaşıyor, belki ev ekonomisine katma değer sağlıyor. Fakat e, çok basit şikayetlerle kümeslerinizi kaldırın, kümeslerinizi yıkacağız diyerekten bir engelleme çok yaygın şekilde bir mağduriyet haline gelmiş durumda. Bu konuda yetkililerimizin dikkatini çekmek istiyoruz. Bu mağduriyetlere neden olmamak adına mevzuatsal e, düzenlemeler yapılması lazım. Bizim süs tavukları camiasının en önemli sorunsallarından bir tanesi mevzuat eksikliği. Maalesef ki e, çiftlik hayvanı kategorisinde değerlendirildikleri için biraz ağır prosedürler söz konusu. Halbuki bunları çiftlik hayvanı olarak değil, bir süs hayvanı olarak besliyor bu insanlar.
pet olarak da, yani pet olarak olması lazım.
Tabii pet olarak, bir pet hayvanı gibi. Biz e, bununla alakalı süs tavuklarının ayrı bir yönetmeliğe kavuşturulmasını ve süs hayvanı kategorisine alınmasını istiyoruz.